Yaz mevsimindeyiz. Denize, havuza girerken göz sağlığımızı nasıl koruyalım? Birincisi hijyen çok önemli. Özellikle havuzlar çok önemli. Hijyeni iyi olmalı, temizlenmiş olmalı. Bunu sorgulayıp ona göre karar verip girmekte fayda var. İkincisi havuzdan çıktıktan ya da denizden çıktıktan sonra en azından yüz göz çevremizi bir suyla, temiz suyla arındırmak lazım. Klor'dan ve tuzdan de yine e, kuruluğa karşı korumak için de önemli. Üçüncüsü e, havuz ve yine deniz etrafında otururken mutlaka ultraviyoleden korumak için güneş gözlüğümüzü takalım, şapkamızı takalım. Yüzerken de yüzücü gözlüklerinde de ultraviyole koruma var. Ve onları tercih ederken de özellikle alnına oturanları tercih edelim. Çünkü bunlar göze çok bastırmıyor. Çok küçük olup göze e, bastırmamadasına fayda var. Dördüncüsü kontak lens kullananlar lütfen denize, havuza bunlarla girmeyelim. Beşincisi belki de en önemlisi denize havuza girdik gözümüzde geçmeyen bir iki gün süren kızarıklık, batma, yanma, çapaklama ağrı varsa mutlaka göz doktorumuza başvuralım ve tedavimizi alalım. Hepinize çok keyifli ve sağlıklı bir yaz diliyorum.